Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Ela. Bugün sizlerle birlikte yılbaşı özel videomu çekiyoruz. Evet arkadaşlar, fazla uzatmadan gidelim. Peki nereye gidiyoruz? Görürsünüz. Evet arkadaşlar, bugün Neon Fennec Fox yapacağız. Diğer üçünü koydum. Bir tek tatlı Olivia kaldı. Evet arkadaşlar, beklenen sürpriz buydu. Yılbaşı özel videosu buydu. Evet, koyuyorum arkadaşlar. Evet, koyuyorum. Evet arkadaşlar, evet arkadaşlar. Ne geliyor, ne geliyor? Wow arkadaşlar. Neon Fennec Fox. Çok güzel arkadaşlar. Çok sevdim. Bakın kuyruğu neon, ayakları neon ve kulakları neon. Çok güzel arkadaşlar gerçekten. O zaman diğer petimize geçelim. Evet arkadaşlar, diğer petimiz ise köpek. Şimdi Neon Dog yapacağız arkadaşlar. İş adamı Estano Cheno Paro. Geç bakalım. <laughs> İsmi çok garip olabilir arkadaşlar. Evet, evet, evet. Allah! Allah'ım. Çok heyecanlıyım. Evet. Wow. Bu da çok güzel oldu arkadaşlar. Yine aynı Fennec Fox gibi. Kulakları, ayakları ve kuyruğu neon arkadaşlar. Çok güzel oldu arkadaşlar. Evet. Ha. Gerçekten çok güzel oldu arkadaşlar. O zaman bu videoluk bu kadar. Eğer neon hayvanlarımı sevdiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşürüz. Bay bay.